Sevgili öğrenciler, ülke olarak zor günlerden geçtiğimiz muhakkak. Tarihin akışı içinde zor günlerden geçtiğimiz de oldu. Tüm bu zorlukları birlikte aşmasını bildik. Şimdi de bu zorlukları aşacağımıza inancım tamdır. Yapmamız gereken yetkilileri dinlemek ve alınan kararlara uymaktır. Öğretmenleriniz olarak sizleri çok özledik. Sizlerin de okulunuzu ve öğretmenlerinizi özlediğinizi biliyoruz. Uzaktan eğitim çalışmalarımızla birlikte vaktinizi kitap okuyarak, Kur'an-ı Kerim okuyarak, namazlarınızı kılarak, ailenize yardım ederek değerlendirebilirsiniz. Şimdi evde kalma vakti. Evde kal, evde hayat var.
Sevgili öğrencilerim, bildiğiniz üzere bu dönemde sosyal mesafeyi korumak son derece önemli. Sevdiklerimizden uzaktayız. Onları istediğimiz gibi göremiyor, istediğimiz gibi sarılamıyoruz. Ancak sizler sevdiklerinizin sizin için ne kadar değerli olduğunu ve onları ne kadar çok sevdiğinizi onlara ifade etmekten sakın çekinmeyin.
Resmimin bazı yerlerinde koyu renkler kullandım. Bunun nedeni diğer renklerimin daha canlı ve güzel görünmesini sağlamak. Zorlu günler de buradaki koyu renkler gibi. Hayatın ne kadar değerli ve güzel olduğunu bize hatırlattı, daha iyi anlamamızı sağladı. Yeniden güzel günlerimizi sevdiklerimizle sağlıklı bir şekilde yaşamak için birazcık sabır. Evde kal, kendini keşfet.
Ears and mouth and nose, head, shoulders, knees and toes, knees and toes. March, march, march. Sing and dance. Şarkı söyleyip dans edelim. Do puzzles. Puzzle yapın. Herkes alkışladı. En çok da babası. Elif'in müziği benim her zaman hoşuma gitmiştir dedi gururla. Annesi ona hiçbir şey söylemedi. Sadece gülümsedi. Read books and stay at home. Kitap okuyalım ve evde kalalım.
Sevgili öğrencilerimiz, sizleri çok özledik. Lütfen hem kendi sağlığımız hem de ailemizin sağlığı için evde kalalım. Evde kaldığımız bu zaman zarfında bol bol kitap okumaya ve ailemizle güzel vakit geçirmeye dikkat edelim. Unutmayalım ki tedbir bizden, takdir Allah'tandır.
Ellerinizden öpüyorum. Allah'a emanet.
Bu zor zamanda sevdiklerimizle yan yana, diz dize bulunamasak da seslerini duyup biz iyiyiz demek büyük nimet. Ertelediğimiz konuşmaları yapma vakti. Şimdi Sıla-i Rahim vakti.
Minik rakun annesinin elini avuçlarının arasına aldı. We need to stop the spread of this virus and we can do it together. Stay home.
Stay safe.
Evde canınız sıkılıyor biliyoruz. Ama büyüklerinizle, küçüklerinizle güzel, eğlenceli vakit geçirin.
Sevgili öğrencilerimiz, evde kalarak çeşitli etkinlikler yapıp hem eğlenip hem öğrenebilirsiniz. Sağlığımız ve güzel günlerimiz için lütfen evde kalalım.
Olduğumuz bu günlerde evcil hayvanlarımızla daha çok vakit geçirebilir ya da evimizde bulunan çiçeklerimizi bakımını üstlenebiliriz.
Sağlık için
Evde kal.
Kitap okurken, resim yaparken güzel müzikler dinleyin. Kendi bestelerinizi yapabilirsiniz.
Canım çocuklarım, yeniden formalarınızı giyinip, çantalarınızı takıp, koşarak okula geldiğiniz o güzel günler gelecek. Tekrar sınıflarımızda buluştuğumuz o güne kadar evde kalın, sağlıklı kalın.
Evde kal. Daha çok söyleyecek şarkımız var.